Merhaba gençler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Çanta Yayınları kazandıran defterde cebirsel ifadeler ve özdeşlikler konusu yeni nesil sorularla dersimize devam ediyoruz. Gençler, birinci sorumuzda dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, hazırsak ilk sorumuzla dersimize başlayalım. Kenar uzunluğu x santimetre olan kare şeklindeki kartonun dört köşesinden de kenar uzunluğu iki santimetre olan kare şeklindeki parçalar kesilerek çıkartılıyor. Kalan, kalan parça şekilde gibi katlanarak dik prizma şeklindeki kutu oluşturuluyor. Buna göre oluşturan dik prizmanın hacmini veren, hacmini santimetre bir, e, santimetre küp biriminde veren cebirsel ifade hangisidir diye soruyor. Şimdi gençler bakın buradaki e, kenar uzunluğu tamamı x ise buradan iki, buradan iki santimetre çıktıysa buradaki uzunluğumuz gençler x eksi dörttür. Yani aynı şekilde buradaki uzunluğumuz da x eksi dört. Şimdi kapalı haline baktığımız zaman gençler, yani şuradaki taban x eksi dört, buradaki tabanımız da x eksi dört. Şimdi buradaki iki santimetre gençler bizim prizmamızın yüksekliğidir. Yani burası iki santimetre. Evet, hacmi bulurken gençler ne yaparız? Evet, üç tane farklı ayrıtı çarparım. Yani tabanı taban alanıyla yüksekliği çarparız da diyebiliriz gençler. Evet, buradan hacmi V ile gösterirsem x eksi dördün karesi taban alanıdır. Bir de bunu iki ile çarparsak hacmi elde etmiş oluruz. O halde V eşittir x eksi dördün karesinde birinci terimin karesi x kare. Birinci terimle ikinci terimi çarpıyorum. Eksi dört x, iki katı eksi sekiz x. Ee, ikinci terimin karesi artı on altı taban alanıdır. Bunu bir de iki ile çarparsak hacmi elde ederiz. Buradan ikiyi dağıtırsak x kare ile ikiyi çarptım. iki x kare, iki ile eksi sekiz x'i çarptım. Eksi on altı x. iki ile on altıyı çarpıyorum. Artı otuz iki santimetre küp olur sorumuzun yanıtı. Evet, bu ifadeyi nerede görüyorum gençler? Evet, iki x kare eksi on altı x artı otuz iki C şıkkında doğru yanıt olur diyoruz. Evet, devam edelim. İkinci sorumuza geçelim. Yukarıdaki işlem oyununda köşelerde yer alan cebirsel ifadeler komşu iki dairede yer alan cebirsel ifadelerin çarpımıdır. Yukarıdaki verilenlere göre soru işaretiyle gösterilen bölüme yazılması gereken ifade hangisidir? Gençler öncelikle x kare eksi dört x'i Çarpanlarını ayıracak olursam bakın her ikisinde x ortaktır. O halde x parantezini alırsam x eksi dört kalır. Bakın burası aslında x çarpı x eksi dörttür. X kare artı beş x'i çarpanlarına ayıracağım. Burada da her iki terimde x'i ortak. O halde x parantezini alırsam x artı beş olur. X çarpı x artı beş. Son olarak gençler x kare eksi sekiz x artı on altıyı çarpanlarına ayıracak olursam üç tane terim olduğu için gençler tam kare ifade olarak düşünürsek birinci terimle üçüncü terimin kareköklerini alıyorum. Bakın bu ikisinin çarpımı dört x. İki katı gençler ortadaki sayıyı verdiği için x ile dördü ikinci terimin işaretiyle yazıyorum. Yani x eksi dördün karesi demektir veya x eksi dört çarpı x eksi dörttür. Şimdi yukarıya baktığım zaman gençler şöyle kalemimizi değiştirelim. X ile x eksi dört var. Bakın burada x ile x artı beş var. Ortak olanlar x'ler. O halde ortak olan a'ya x diyorum. Yani aşağıda x eksi dört var. Burada x eksi dördün iki tanesi var. Burada ortaklar x eksi dörtler. O halde b'nin değerine x eksi dört diyorum. bir x eksi dördü buraya yazsam buraya x eksi dört kaldı. Bakın burası da gençler x artı beştir. O halde soru işareti için x eksi dört ile x artı beşi çarpacağız. Buradan x'i dağıtırsam x kare artı beş x eksi dördü dağıtırsam eksi dört x eksi yirmi olur. X kare beş x eksi dört x daha artı x eksi yirmi olur. Evet, burada soru işaretinin yerine yazılması gereken değer diyoruz. Evet, bunu nerede görüyorum gençler? X kare artı x eksi yirmiyi A seçeneğinde görüyoruz. Evet, devam edelim. Üçüncü sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi gençler cebirsel ifadesinin çarpanlarından birisi değildir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bize verilen ifadeyi bakın öncelikle katsayılara baktığımız zaman üç, on sekiz ve yirmi yedi üç parantezini alırsam x küp, x kare ve x var. Evet, e, değişkenlerde bilinmeyenlerde de x var gençler. Her birisinde o halde üç x parantezini alırsak üç x küpü üç x'e bölersem x kare kalır. Eksi on sekiz x kareyi üç x'e bölersem eksi altı x, yirmi yedi x'i üç x'e bölersek artı dokuz x. Ee, burada gençler x kare eksi altı x artı dokuz x tam kare ifade olarak düşünürsek x ve evet, şu dokuz gençler dokuz x değil dokuz burası.
Evet, x ve üçtür gençler karekökleri. İkisinin çarpımı üç x. İki katı bakın ortadaki sayıyı verdiği için evet, eksi ile beraber yazacağım. O halde üç x çarpı x eksi üçün karesi diyebiliriz gençler. Evet, buradan baktığımız zaman şimdi ifadelerimizi teker teker inceleyelim gençler. Evet, x kare eksi üç x var mı diye düşüneceğim. Gençler şunu şöyle dağıtacak olursam üç x çarpı x eksi üçün x eksi üç ile çarpımı. Öncelikle x kare eksi altı x artı dokuz bakın burada var. B şıkkı vardır. Gençler buradan şöyle düşünebiliriz. Bakın sadece x'i dağıtırsam bir tanesinin içine şöyle göstereyim. X çarpı x eksi üçü çarptığımı düşünürsem x ile x'i çarptım x kare, x ile eksi üçü çarptım eksi üç x. Bakın C şıkkı vardır. Evet, üç eksi x var mı diye düşünelim gençler. Gençler burada evet üç ile eksi x'i arkadaşlar ne yapabilirim? Ben burada eksi parantezini alacak olursam gençler bunun herhangi bir tanesini evet üç eksi x'i halledebiliriz. Ama x kare eksi altı x gençler bakın bunu şöyle x parantezine alırsak x eksi altı herhangi bir şekilde elde edilemez diyorum. Ve D şıkkı burada sorumuzun yanıtıdır deriz. Evet gençler. Devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. Kenar uzunluğu x santimetre olan kare şeklindeki bir panoya birbirine paralel ve dik olacak şekilde iki santimetre genişliğindeki bantlar yapıştırmıştır. Kalan dikdörtgensel bölgeler ise boyanmıştır. Buna göre boyanan bölgenin alanının santimetre kare cinsinden cebirsel ifadesini istiyor. İşte başlangıçta bunun bir kenarı x, bu kenarı da x. Şimdi şuralarda gençler ikişer santimetre olduğu için şu kenarların arkadaşlar üçünün toplamı x'ten dördü çıkaracağım. Bakın bu üçünün toplamı şöyle gösterelim. X eksi dörttür. Aynı şekilde buradaki bir, iki, üç kenarın toplamı x eksi dörttür. O halde alanımız gençler x eksi dördün karesi olur diyorum. Evet, bunu da açacak olursak x kare birinci ile ikinci çarptım eksi dört x iki katı eksi sekiz x. Evet, eksi dördün karesi de artı on altı olur. Evet, bu ifadeyi A seçeneğinde işaretliyorum. Evet, beşinci sorumuza geçelim. A, B, E, F ve B, C, D, E birer dikdörtgeni olup A, B, C noktaları ile F, E, D noktaları doğrusaldır. A, B, E, F x kare eksi bir, E, alanı gençler B C D E'nin alanı da iki x kare eksi dört x artı iki santimetre karedir. Benden A C D F'nin çevresini istiyor. Öncelikle burada alanımız x kare eksi bir ise, gençler x kare eksi biri görünce iki kare farkı diye düşünürsem karekökleri x ve birdir. Bunlar ne yapıyorum gençler? bir artı bir de eksili yazıyorum. X eksi bir çarpı x artı birdir. Bir de diğer ifadeye bakalım. iki x kare eksi dört x artı ikide. Önce gençler burada iki parantezini alırsam, evet ne yapar gençler? iki x kareyi ikiye böldüm x kare. Eksi dört x'i ikiye böldüm eksi iki x. Artı ikiyi ikiye böldüm artı bir. Bu ifade gençler tam kare bir ifade ise şöyle birinci ve üçüncü terimlerin kareköklerini alırsam, yanlış anlaşılmasın gençler. Evet, burası iki x. X ve birdir. Yani ben bunu düzgün yazarsam ortadaki işaretle beraber yazacağım. iki çarpı x eksi bir çarpı x eksi bir olur diyoruz. Burada ortak olanlar gençler dikkat ederseniz x eksi birler. Bakın her ikisinde x eksi bir ortak. O halde buradaki ortak kenarımıza x eksi bir diyoruz. Demek ki A F'nin uzunluğu da x eksi birdir. O halde A B'ye x artı bir kaldı. Evet. B C'ye de gençler iki ile x eksi birin çarpımı, yani iki çarpı x eksi birden ikiyi dağıtırsam iki x eksi iki kaldı. Şimdi A C'yi toplayacak olursak gençler x iki x daha üç x artı bir eksi iki daha eksi bir olur. Evet, artık biz çevreyi bulabiliriz. Biliyorsunuz dikdörtgenin çevresinde kısa kenarla uzun kenarı toplayıp iki ile çarpıyordum. O halde iki çarpı kısa kenar x eksi bir artı uzun kenar üç x eksi bir. Buradan düzenlersem iki çarpı x üç x daha dört x eksi bir eksi bir daha eksi iki. Evet arkadaşlar burada şöyle yapabilirim. E, dört x eksi iki de iki parantezine alacak olursam gençler iki çarpı iki, evet, iki x eksi bir olur. Burada iki ile ikiyi çarparsam dört çarpı iki x eksi bir olur. Bizim aradığımız ifade e, dört çarpı iki x eksi biri B seçeneğinde doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur gençler. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.